Merhaba arkadaşlar, güzel bir hafta sonu diliyorum. Bugün öğleden sonra kitap imza günümüz var. Hazırlanıp oraya geçeceğiz. Evet. İlk önce insanın kendini tanıması gerekiyor. Benin yaratılışıyla ilgilenen bir insanın önce insanoğlunun hizmetçilerle dolu bir evle karşılaştırılır. Yani bir evde hizmetçileriniz var. Usta ya da bakıcı olmadan oraya bakarlar. Böylece hizmetçiler istediklerini yaparlar. Hiçbiri kendi işini yapmaz. <clears throat> Bizim şu anki hayatımız gibi. Evet, sabah sabah, her sabah. Aşçı ahırda, mutfaktaki koçta çalışır. İşlerin iyileşmesi için tek olasılık belli sayıda memurun kendisine görevli bir milletvekili olarak seçmeye karar vermesi ve bu şekilde hizmetçileri kontrol etmesi sağlanmalıdır. Tek şey yapılabilir. Her hizmetçiye ait olduğu yere koyar. Böylece doğru işlerin yapılmaya başlar. Bu yapıldığında asıl vekilin vekil harç görevinin yerine getirmesi ve evi ustaya hazırlama olasılığı vardır. Asıl görevinin ne olduğu geldiğini ve asıl işinin ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Ancak memur dolu bir evin ve bir görevli asistanın olduğu durumunda tanımlandığını söyleyebiliriz. Bu alegori alıcı ben yaratma ihtimali başlangıcımıza yardımcı olur. Yani benin yaratımında kullandığımız bu. Kişisel çalışma ve çalışma bakış açısına göre bir ben elde etmek için çoğunlukla birliğe kadar gidebileceğimiz süreci anlamamız vardır. Yani bugünkü çoğulculuk durumu elde etmek istediğimiz beni kontrol eden arasında üzerinde çalışması gereken vardır. Ben. Görüyorsunuz, çoğumuzun bağlantısı benle kesilmiş. Birbirlerini tanımıyorlar bile. Belli gruplara ayrılıyorlar insan ve bu bilinçli olarak bölündükleri anlamına gelmez. Yaşam koşulları ben gruplarını kendilerini bir insan hayatını oynadığı roller Sizi bölüp parçalayan bir sistemin içindesiniz. Sizin içinizde parçalanmış benler var. Bir ben var benden içeride, o beni ara diyor ya tasavvufta. Yani ve bu benlerin bu rolleri başka insanların gözetilmesi ve onların kontrolü altında olması. Bir sen var senin benliğin, bir de başkalarının seni kontrol ettiği benlik var. Bu benlikler paramparça, yani hayatımız paramparça. Yani gerçek değişim her zaman şartlarla kontrol edilir. İnsan tarafından kontrol edilemez. Evet, gerçek benlikler, değişim şartlarla kontrol edilir. Senin o yüzden de Kur'an'da diyor, şartları ben koyarım ve yalnız ben kaldırabilirim. Demek ki şartları da koyan ve senden o şartları kaldıran Rabbim neye göre kaldırıyor? Yani sen şöyle bir şey var. Hani bir oyun vardır bilirsiniz. Hani böyle yaklaşınca tuz tuz tuz, uzaklaşınca buz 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 dediğimiz, hani mesela gözünü bantlarız. Hani bir şey bulması için yaklaşmaya başladığımız tuz tuz tuz, yani devam et anlamında. Oradan uzaklaşırken de buz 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 hemen yönümüzü çeviririz. Gözümüz bantlıdır çünkü. Yani bu oyunun, hani çocuk oyununun yani hareketleri şöyle oluyor. Sen Allah'tan uzaklaştığın zaman Allah sana başlıyor dayak atmaya, başlıyor hani tuz, buz, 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 tuz, tuz, buz, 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 buz diyor uzaklaştıkça. Yani seni soğukta bırakıyor, seni acıda bırakıyor, seni sıkıntıda bırakıyor. Allah'a yaklaştıkça da bu sefer tuz, tuz, tuz diyor. Yani ne yapıyor? Diyor ki artık senin ağzının tadı tuzu yerine gelsin diye uğraşıyor. Aslında uzaklaştıkça acı çekersin, yaklaştıkça mutlu olursun. Onunla beraber olursan da zaten cennette olursun. Yani evet. Bir rolde biri bir şey söylüyor, kesin görüş ve inançlara sahip. O zaman kişi başka role geçer. Kesinlikle farklı mahkumiyetlere sahiptir. Yani fark etmeden ve başka birinin bunu bilerek yaptığını düşünmeden kesinlikle böyle şeyler oluyor. İnsanın bir rol veya maske ile diğerleri arasındaki farkı görmesini engelleyen birçok kesin sebepler vardır. Şimdi şu var. Biz daha önceki videolarımızda anlatmıştık.
İnsanoğlu tek başınayken motosiklet gibidir. Motor kullanan insana benzer. Sonra insan artık o bireyselliğini bırakıp evlilik yaptığında da otomobile benzer. Yani otomobil de ne yapar? Yani sen arabanın sürücüsüysen, araba seninse sen arabana istediğini alırsın. Yani istediğinle evlenirsin. Ne yaparsın? Yanına bir eş alırsın. İki kişi olursunuz ve otomobil senin hayatındır artık. Arabayı senin nasıl kullanacağına bağlı. Sonra ne yaparsın? Eşinle işte çocukların olur. 3 tane çocuk, arkada da üçlü bir koltuk vardır. 3 tane çocuk, eşin, arabada gidersiniz yani. Ve bakarsın bir müddet sonra yani eşinle anlaşamıyorsundur. Arabadan eşini indirirken arabadan çocukları da indirirsin. Yani bırakırsın şeye, böyle kırsal bir yere, sokak bir yere, boş bir yere, sen arabaya binip devam eder gidersin. İşte toplumumuzdaki en büyük problem arabadan, hani arabayı bırakamayız yani. Araba sensin çünkü. Yani indirirken çocukları ya üstüne alacaksın. O zaman çocuklar arkada kalacak. Yanında gene biriyle evleneceksin. O çocuklara bakacak. Ya da çocuklarla beraber eşini arabadan indireceksin. Sonra bizde şey var yani sonsuza kadar o arabada bağıra, çağıra, kıza, öfkelene falan çocuklardan biri üniversiteyi kazanır ve evden ayrılır. O arabadan inmiştir. Yani diğeri kazanır ve arabanın arkası boşalır. Ondan sonra da çocuklar üniversiteyi kazansın, ekmeği eline alsın, boşanacağım dediğinde de arka koltuk boşaldığında sen de eşinden ayrılmaya karar verirsin, arabadan indirirsin. Yani tekrar, fakat arabayla yalnız giderken hep böyle gözün sağda soldadır yani. Hani yanıma, sağ tarafıma gene kimi alsam, sağıma kimi oturtsam diye böyle gezer durursun. Ondan sonra ne anlatmıştık? Dedik ki otobüs yani ya da işte minibüs ya da otobüs. Bunlar da insanları farkındalığını açmaya çalışan öğretmenlerdir. Onlar minibüsü herkese alırlar. Fakat ilerlerken yolda herkes yavaş yavaş iner. Yani hocam bu yol bana uymadı, sağda inecek var deyip hemen kapıyı açtırırsın. Yani indi bindi, indi bindi, indi bindi. Biz de hani işte belediyenin verdiği fiyatlara göre yani hani Ve bir müddet sonra işte bu indi bindilerin içinde böyle minibüste kalanlar olur. O minibüste kalanlar, otobüste kalanlar senin artık öğrencin olur ve seninle birlikte yol alırlar. Sonra daha böyle ileri olanlarda ne vardır? Onlar erenler, evliyalar, veliler. Onlar da nedir? Tren gibidir. Yani eğer bir mürşidin varsa, yani bir seni hani sistemin içine sokmuşsa, yani bir pirimiz, yani Nur Muhammed <clears throat> Arabi Hazretleri gibi bir pirin arkasından hareket etmeye başladığında işte onlar da tren gibidir. Arkasında katarları, tren vagonları vardır. Burada da artık onlara binenler uzun yollara, hakikate ermeye yolculuk yapar trende. Hani işte erenler, evliyalar hani bu melamet katarını çekemezsin demedim mi diyor ya melamile, hani şeyde şiirinde, yani çekemezsin. Yani bu melamet katarını herkes çekemez. Yani bu katar, yani trenin katarı ancak böyle ulu insanlar tarafından çekilir. Sonra ne yapar? İşte sonra uçak vardır. Yani uçak nedir? Uçak artık seni yeryüzünden kurtarır, gökyüzüne doğru hareket ettirir. Onlar da peygamberlerdir. Peki peygamberlerin uçağına bindiğinizde yani nasıl artık orada iniş yoktur. Orada hep yükseliş vardır. Yani ben sağa çek abi, pilot abi sağa çek ben ineceğim diyemezsin. Artık seni artık Allah'a ulaştıran, onun hakikatini gösteren peygamberler de bu alemde uçaklar gibidir. Yani sizler arabayı alırken onu mu alayım, bunu mu alayım, şununla mı evleneyim, bununla mı evleneyim, şu mu doğru, bu mu yanlış? Ama şunun da işte mantık evliliği yaptım, parası vardı, işte altında iyi bir araba vardı, işte seviyordum hocam falan diye. Ama arabaya bindikten sonra, kapılar kilitlendikten sonra bazı arabada, arabanın içinde kadını döversin. Bazı arabada insanların aç bırakırsın falan. Biz arabamızı aldığımızı bilmiyoruz. Niye aldığımızı bilmiyoruz ve arabadan da inmeyi bilmiyoruz. Maalesef arabada hala sürüklenip gidiyoruz. Arabayı kullanan doğru insan mı? Onu da bilmiyoruz. Demek ki hayatımız başkalarının arabasında seyahat etmekmiş. Başkalarının arabalarında yolculuk yapmakmış. İn arabadan.
Hiç olmazsa bir minibüse bin. Bilemedin bir trene bin. Yapabilsen uçağa bin. Ya bu yolculuktur efali sıfatı zatı. Yani Allah'a giden yol böyledir. Motosiklet, otomobil, otobüs, tren, uçak. Bunların hepsi seni sana anlatan bir hayat hikayesidir. Evet. Bugünlük de hikayemizi bu kadar yapalım. Soru diyor ki, insan özgür olabilir mi? Özünün gürleşmesidir. Özgür dediğimizde özün gürleşmesi. Yani mesela özlem dediğimizde özlem Allah'a duyulan özlemdir yani. Hani insan şu an olduğundan daha özgür olabilir. Şu anki durumuna göre daha özgürdür. Buna kişisel açıdan bakın, felsefi olarak değil. Yani o zaman birinin daha özgür ya da daha özgür olabileceğini görürsünüz. Çünkü yaşamınızın daha özgür olduğunu belirli anlarda diğer anlardan daha özgür olduğunuz farklı anlar vardır. Mesela geceleri uyuduğunuzda gündüz vaktinden daha özgürsünüz. Evet, geceleri daha özgürsünüz. Yani biz bedenden kurtulup alemde gezmeye başladığımızda yani herkesin mana aleminde öğrencilerimizi ziyaret ederiz. Evet. Evet. Saadettin diyor ki, çok güzel anlattınız. Tam 2 gün önce böyle bir olaya şahit oldum. Adam bağırıp çağırdı, kadını arabadan indirdi. Evet. Bu da hayatın bir cilvesidir yani. Hani önce arabayı alırken anam yavrum gezelim mi? Bak arabam benim son model falan filan. Arabasının böyle övünerek işte şu araba şu marka bilmem ne. Arabaya bindikten sonra hoşuna gitmedi mi in arabadan yani. Çünkü hayatından çıkmasını ister. Yani arabadan indirmek için hani sana her türlü hakareti yapar. Yani geceleri daha özgürsünüzdür. Yani gündüzleri daha özgür olamazsın. Çünkü toplumun istediği gibi birisin.
Ummuhan diyor ki hocam çok güzel bir sohbeti, yüreğinize sağlık. Rabbim sizden razı olsun inşallah. Çok güzel bir konuya değindiniz. Evet. Araba değil mi? Evet, akşama kadar arabaya biniyorsun ama konuyu bilmiyorsun. Akşama kadar lan ben bu adamın arabasına niye bindim? Ben niye bu araba adamın bu külüstür Doğan görünümlü şahinine bindim? Hani <clears throat> evet, Doğan görünümlü şahinler ortalıkta gezer. Sen de yanlışlıkla Doğan diye binersin. Orada da serçe çıkar. Yani Doğan görünümlü serçe olur bu sefer. Bu sefer ne yapar? Serçe seni istemez. Yani dersin ki sen kimsin lan? Yani ulan serçe. Yani <laughs> Demet de diyor ki asansör neyi anlatıyor hocam? Ayıp ya, böyle sorular sorulur mu yani? Asansör neyi anlatıyor yani? Yani şaka diyorum yani. Asansör bel kemiğidir. Bunu anlatan en güzel bilgi de yani cami minaresindeki minarenin yukarıya doğru çıkışı. Ne yapıyor? Böyle döne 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 yani merdiven. Mesela her apartmanın girişindeki merdivenler DNA sarmalı gibidir arkadaşlar. Yani siz böyle dümdüz yukarı doğru giden bir tek merdiven gördünüz mü? Merdivenler sürekli sarmal şeklindedir. Ama asansör yukarı doğru çıkar. Burada kundalini enerjisi olarak geçer. Asansör kundalini enerjisi, merdivenlerse bel kemiğindeki sarmal hani kemiklerdir. O yüzden başka ne soracağız? Yani ev nedir? Ev insandır. Yani sen kimsin? Ölüsün. Doğan görünümlü şahinlere binmeyin. Benden tavsiye gençler. Yani böyle lüks bir arabayla yanaşıyor. Hani babası almıştır arabayı. Adamın kendi kişiliği yoktur. Evet. Şaşırtmalı sorular sormayalım. Hocam şaşırtmalı sorular. Tekamül yolculuğunda bize en çok hizmet edenin eşlerimiz olduğunu biliyorum, sanıyorum. Siz de yansıttıktan sonra eğer farkındalı olan kişi en uygun durakta indirir. Doğru mu? Evet. Yani birkaç şey var. Yani mesela arabasına bindin. Yani adam hayatı kullanamıyor, hayatı süremiyor, hayatta mutlu değil. Ne yapıyorsun zaten? Adam diyorsun ki sen geç sağ koltuğa. Hadi ben işe gideyim, ben çalışayım. Çocuklara bakıyorsun, adama bakıyorsun, ona bakıyorsun. Sen bu sefer direksiyonda sen. Yani tünel nedir hocam?
Tünel. Evet. Bir dakika, ben kırmızı eşortmanımı giyip geleyim hemen. Şimdi biraz bekleyin, ben bir kırmızı eşortmanımı giyeyim. Eşortmanlı Şevket Hoca soruları geldi. Hani. Hocam kemoterapi ve kanser için ne yapsak? Bir şey yapmaya gerek yok ya. Hastalık diye bir şey yok. Neyse. Hadi bakalım. Bugün de bu kadar. Hani Hürrem Tümen çok gülmüş. Özlem de gülmüş. Tamam. Sizi sabah sabah her sabah programında güldürebildiysek yani arabadan adamı geçersin sağ direksiyon, sol tarafa, adamı sağa oturtursun. Bir müddet sonra daha da işe yaramadığı zaman sen adamı arabadan indirirsin. Arabayı alır, çocuklarla beraber kaçar gidersin. Yasemin, evet. İnşallah Allah nasip ederse olacaktır yani. Biz bilmeyiz yani. Hani ben bilmem eşim bilir diyor ya. Hani ben hep derim ben bilmem Allah bilir yani. Hani sabah sabah iyi oldu hocam. Güldürdüm mü? Tamam. Sizlere bol bol güldürmek istiyorum. Gülleri dürüp size sunmak istiyorum. Evet. Hayat sizin hayatınız. Yani kimsenin arabasına binmeyin ha. Ben söyleyeyim yani. Ya da araba alın, siz bindirin arabaya hani. Beğenmediğinizi indirin arabadan. Arabada iner kapısını açarım, öyle indiririm. Almanya'dan selamlar. Zaliha gelmedin mi daha Almanya'dan? Bir gitti gelmedi Zaliha'da. Hani. Evet. Bugünlük bu kadar, duamızı yapalım, kapatalım. Mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım, varlıklı ve zengin olalım. Kendini bilen, Rabbini bilenlerden olalım. İnşallah o uçağa binenlerden olalım. Yükselelim, Allah'a varanlardan olalım. İç ve dış olumsuzluklardan uzak olalım. Sevgi ve sevinç içinde kendine göz kulak olanlardan olalım. Hani evet. Gırtlak kanseri, boğaz çakrası ifade edemiyor kendini. Çevresinde onu sıkan çok insan var. Yani onlardan uzaklaşması lazım hani. Evet, Ayşegül diyor ki günaydın, içinizdeki ışığı onurlandırıyorum. Eyvallah. Hoşça kalın arkadaşlar.